Ekinciler. Evet, ekincilerimizi görüyorsunuz. Baba niye diyor? Ne diyorsun baba? Ne dek? Ana yoruldun mu hemen?
Yoruldum, yoruldum. Ana nohut çıkıyor. Senin gibi deli anne mi olur?
Beni çek oğlum.
Evet, hemen Hayrullah Bey'e gidelim. Evet, ne kadar el şapız görüyorsunuz.
Yorulduk, kışımız çıktı. Bugün Beytullah geldi.
Kendisi hatta
sekizinci ayın yirmi dokuzu. Bu sene nohudumuz er yetti. Maşallah güzel nohut.
Ayın yirmi dokuzu değil, yirmi beşi lan.
sekizinci ayın yirmi beşi.
hatta
Beytullah motorsuzdu geldi. Ta aşağıda buraya.
evet, ta şuradaki direği görüyorsunuz. Oradan tek başıma traktör aldım geldim.
Ali evde kaldı. Ali evde kaldı. Abim de oraya gitti.
Hayrullah Bey bu arada Sofi.
Allah!
Sizi çekmelerine nasıl bir şey borçlusunuz Hayrullah Bey?
Bak. Hadi Beytullah biraz tutayım, çekeyim de seni. Çek bakalım ananı çek.
Evet, kalkamıyor. Kaç kilosunuz?
kırk beş kiloyum.
yüz seksen beş kilosun, tamam. Tut lan, tut bak.
Ben varım kırk dört.
Dur dur oyna öyle. Vay delinin zoruna bak. Hadi ya da ba Beytullah.
Hı. <laughs>
Hadi kurban şuraya yat da gidelim.
Bana yol diyor, bu ne diyor?
Hadi telefonu hadi boşaltma.
Ta şu direk var ya, şu direk. Oradan tek başıma gittim uğrun uğrun. Şunların haberi yoktu. Evet, şu Hayrullah Bey bir traktör süremiyor. Ben gittim oradan getirdim. Evet.